Evliya zattan direkt yardım istenir. Sual. Türbeye gidip oradaki evliya zattan direkt yani doğrudan doğruya yardım istemenin şirk olduğunu söyleyenler oluyor. Doğrudan istenmiyorsa niye türbeye gidiyoruz ki? Cevap. Doğrudan yardım istemenin şirk olan ve olmayan kısmı vardır. Ama Müslüman doğrudan doğruya yardım istese de şirk olmaz. Çünkü o, evliya zatı yaratıcı olarak bilmez. Esas yardım edenin Allahü Teala olduğunu bilir. Evliya zatın Allah'tan gayrı olarak yardım edeceğine inanan kimse zaten küfre girmiştir. Putlardan ister gibi evliya zattan doğrudan yardım istemesi şirk olur. Bu niyetle ya Abdülkadir Geylani, ya Tezveren Dede, bana şunu ver demek şirktir. Ya Rabbi, Abdülkadir Geylani hürmeti için bana şunu ver. Seyyidet Nefise hürmetine hastama şifa ver demelidir. Araf suresinin Allah'tan başka her kime dua ederseniz, onlar da sizin gibi kuldur. Kimseye yardım edecek güçleri yoktur mealindeki 194. ayeti kerimesi, kafirlerin putlarına tapınmalarının şirk olduğunu bildirmek için gelmiştir. Evliya zatları putlara benzetmek doğru olmaz. Müslüman, puttan ister gibi istemez. Allah'ın izniyle evliya zatın yardım ettiğine inanır. Şu meşhur menkıbe bunu güzel açıklamaktadır. Ebu Hasan-ı Harkani Hazretleri sefere çıkan talebelerine, sıkışınca benden yardım isteyin buyurur. Yolda talebelerini eşkıya yakalar. Allahü Teala'ya dua ettikleri halde kurtulamazlar. Bir talebe, ya Ebel Hasan imdat der. O talebeyi eşkıya göremez. Seferden dönünce hocalarına, biz Allah'tan yardım istediğimiz halde soyulduk. Fakat şu arkadaşımız sizden yardım isteyince kurtuldu, bunun hikmeti nedir? Derler. O da, Allahü Teala günahkar kimselerin duasını kabul etmez. Arkadaşınız benden yardım isteyince, onun duasını Allahü Teala bana duyurdu. Ben de Ya Rabbi bu talebemi kurtar dedim. Allahü Teala da kurtardı. Ben sadece vasıta oldum, dua ettim. Kurtaran Rabbimizdi diye cevap verir. Yatırdaki zattan da direkt böyle yardım istemenin hiç mahsuru olmaz. Diri zata yardım etme kuvvetini veren Allahü Teala ölüye de vermektedir. Diriden veya ölüden yardım istemenin farkı olmaz. Çünkü ruh ölmez. Ölmüş olan Hızır aleyhisselamın ruhunun yardım etmesi de böyledir.
Türbenin yanına gelip, Ya Rabbi şurada yatan evliya zatın hürmetine bana şunu ver demek ayıp olmaz mı? O şekilde dua hiç yatıra gelmeden evde de yapılabilir. Kabre gelip huzuruna durunca bizzat kendisinden istenir. Hadis-i şerifte sıkışınca kabirdekilerden yardım isteyin buyruluyor. Kabirdekileri vasıta ederek dua edin denmiyor. Bizzat istemek gerekir. Yatırdaki ölü değildir. Ruh ölmez. Kafirlerin bile ruhları ölmez. Onların işittiği Buhari'deki hadis-i şerifte bildirilmektedir. Evliya bir zatın kabrine gidince, mesela, ey mübarek zat, senin Allah indinde kıymetin büyüktür. Bana kiralık bir ev lazım, bana yardımcı ol denir. O zat da dua eder ve duası da kabul olursa, Allahü Teala bize kiralık bir ev nasip eder. Neticede isteğimizi, dileğimizi Allahü Teala veriyor. Müslümanın, verenin, yaratanın Allahü Teala olduğunu bilerek yatırdaki evliya zattan yardım istemesinin hiçbir mahsuru olmaz.